Kenan! Lan Kenan, kalk hadi sahur yapacağız.
Kalktım zaten baba. Sahuru hazırlıyorum.
Kim lan bu öyleyse? Yoksa o mu geldi?
Kim?
Ramazan'ın olmazsa olmazı nedir?
Davulcu. Davulcu mu geldi?
Yok ama yaklaştın. Hop birader.
5 dakika daha, 5 dakika daha.
Baba bu kim?
Bu türler çoğunlukla Ramazan ayında ortaya çıkarlar.
Görevi ne peki? Ne yapıyor?
Gariban ailelere erzak kolisi verip resim çekip sosyal medyada paylaşıyorlar. Niye erken geldin?
Ya ben gündüz çok sıra olur diye gece gelim dedim. Biliyorsun bizim millet şovu seviyor.
Baba zararsız değil mi?
Zararsız zararsız. Resmini videosunu çeker gider o.
Çekim bitti arkadaşlar. Gelecek Ramazan görüşürüz.
Ulan bir Ramazan kolisine yüzlerce resim çekti.